Merhaba arkadaşlar. Bugün X-COM Apocalypse oynayacağım. Üçüncü oyunu ki benim de bayağı tüm oyunlar arasında en sevdiğim oyunlardan biridir. Belki birincidir ama keyfime göre değişir. Saat şu an 2'ye çeyrek var gece. Bunu oynamamın sebebi bu saatte de aç olmam. Zaten yapmayı planlıyordum. <clears throat> Bu oyunu oynamayı planlıyordum. Sigaradan dolayı sesim bol bol değişiyor. Ama o benim sorunum, sizin <laughs> olmasın diyerek hemen başlıyoruz. Oyun hakkında bilgi vereyim. Öncelikle bu bizim şehrimizi zamanında durdurmamız lazım. Bu bizim şehrimizi kuş bakışı güzelce gördüğümüz harita. Oyun kontrollerini tamam, tamamen unutmuştum. Yavaş yavaş hatırlıyorum. Bu şehrimizin baştan görüntüsü. Oyun fazla detaylı. Tutorial'da yok. Bura niye yıkılmış mesela? Bu da ilginç bir soru. Bizim base'imiz neredeydi? Burada değil. Burada. Şehrin bu şekilde görüntüsü de var. Bu uzaylı aktivitesinin şirketlere göre değişimini gösteren bir şey. Oyunda bir sürü şirket var. Bunlarla dost olabiliyoruz. Tabii şirketleri gösteren simgenin bu olması da ayrı bir <laughs> ilginçlik. Bize düşman olan şirketler zaten başta Cult of Sirius geliyor. Cult of Sirius direkt zaten bizi sevmeyen, uzay, buradan okursunuz oyunu yüklerseniz, onlarla uğraşmayacağım. Bizi sevmeyen, bize düşman olan bir şirket. Şu an dostum yok. Megapol'le aram biraz iyi. Megapol silah şirketi. Yani şuradan yok, bu askerlerimin olduğu kısımda. Alışverişini nereden yapıyorduk ya? Bu muydu? Yok. Alışveriş yaptığımız bir yerde Megapol'den <laughs> aldığımız tüm silahları gösterebilirim. Şimdi oyuna başlarken bu da işte haftalık gelişim, ne yaptığımızı, ne ettiğimizi gösteren şey. Oyunu Superhuman olarak oynuyorum. Gördüğünüz üzere. Neden bilmiyorum. Bir save edelim. Base'imiz güzel bir yerde çünkü. Evet. Şimdi işlere girelim. Bu binamızı gösteriyor. İki kez tıklayınca yapmak istediğim şey buydu. Evet, bu binamızın içinde olan şeyler. Şuradan alışveriş kısmına gittiğimizde bunları Megapol'den aldığımızı görebilirsiniz. Megapol'le aramızı mümkün olduğu kadar iyi tutmaya çalışacağız. Oyun başında uzaylılar gelmeden zaten benim standart planımdır. Cult of Sirius zaten bize düşman. Ne yaparsak yapalım düşman. Çünkü adamlar uzaylıları seviyor. Bizi uzaylılardan insanları korumak için var olmuş bir örgüt olduğumuzdan dolayı hiçbir zaman bizi sevemeyecekler. Bu hani lisede hoşlandığın ama kavuşamadığın kız gibi oluyor. Bari bizden doya doya nefret etsin diyerek <laughs> durumun avantajını almaya çalışacağız. Yani avantajı çevirmeye çalışacağız durumu. Öncelikle ben gereksiz ne kadar aracım varsa satıyorum. <clears throat> O gerekli. Bu da gereksiz. Bunlar zaten polis arabası gibi bir şey. <clears throat> Polis arabası kötü olursa polis de size saldırmaya çalışıyor ama ben bunlardan alıp durursam polis bana vursa da yani. Ne? Pek bir önemi kalmayacak. Bunu aldım ve direkt gördüğünüz üzere battım. Olduğu kadar diyorum. Şimdi evet. Araçların içini unuttum ben. Misailler, missile istiyor. Bu missile, evet missile geliyormuş arkadaşımız. Passenger seat falan. Gerçi diğer araçları satmadan önce ben <laughs> onların koltuklarını falan söküp böyle Ümraniye sanayi stili takılabilirdim. Hani kendi uçağımı ekleyebilirdim ama yapmadım. Niye böyle bir şey yapmadım ben de bilmiyorum. Ama giren girdi diyerek olaya <laughs> devam ediyorum. Aracımızı aldık zaten. Yolda gelecek. Öncelikle laboratuvara bakmamız lazım. Hiçbir insan yok. Mükemmel. Kimse bize katılmak istemiyor. Çok güzel. Oyun zamanı bari ilerletim, belki onunla ilgilidir diyerek ümit edeceğim. O sırada aracımız da gelir. Askerlerimize bakalım. Evet, güzel bir Alman <laughs> var burada. Ya da Polonya kökenli bir arkadaş, Germen ırkına sahip. Hiç psychic'imiz yok derken psychic çıktı karşıma. Sen psychic misin? Psychic derken şu fizi ener fuck. <laughs> Şurada sol altta gördüğünüz üçlü şeye sahip olan insanlar lazım. İlerisi için. Bu arkadaş biraz health fakiri ama cesur. <laughs> Cesur olması da önemli. Sonra mal gibi kaçıyorlar mesela. Seni göndereceğim. Evet. <laughs> Accuracy yerlerde. Çoğu insanı göndereceğim. Öncelikle accuracy yerlerde olan arkadaşları soyalım biz. Ve sniper vermişler bu accuracy'ye. Mükemmel. Ama beterin beteri var. Yo, gene iyiymiş o ya. İyi iyi. Bunun accuracy daha çok buna... Evet. <laughs> Bunlar oyundaki ilginç şeyler. Başta hep bir check etmek lazım. Herkese niye bu salak silah veriyorlar onu da bilmiyorum. Seni de atacağım hanım. Sen de git. Bu stun pistolü olması lazım. Evet. Bunu sağlam koşabilecek bir insana verelim ki gerektiğinde hani bir şey uzaylı mı uzaylı geldiğinde stunlamamız <clears throat> gerektiğinde becerebilsin. Sen bu accuracy ile çok yaşamazsın. Hayvan gibi cesursun ama. <laughs> Sana ne yapsak?
Hakikaten sana ne yapsak ya? Heh, buradan alınıyormuş bilim adamları, pardon. 67. İşte 1.8'de mezun olan arkadaş bu. <laughs> 1.8 ortalamayla. Bakalım. Kuantum fizikçilerimiz yani <laughs> leş. 63 git. 67 hadi kalsın verelim. Mühendisler. İşte mühendislikte okuyan bir dişi karakter. 67, hiç mühendis vermiyor ama burası. İşte Türkiye'de olsa burası dolu olurdu. Bunlar bomboş olurdu ama Türkiye'de değil. <laughs> Bu arkadaşlara bakalım. Ben seni gönderebilirim. Sen leşsin. Galiba ben seni göndereceğim. Bu arada göndereceğiniz adamların soyun üstlerini. Çünkü oyunun azizliği, kıyafetlerini alıp gidiyorlar. Sonra zırhım niye yok, şu niye yok falan diyorsunuz. Ve herkesi soyduğumuzda böyle bir sıfat çıkıyor <laughs> insanlardan. Buna alışmanız lazım. Çok adam olmasına gerek yok şimdi. Ben seni de veriyorum arkadaş. Sen de gidebilirsin. Zaten korkaksın da. Sen iki hemen tırsarsın yani. Hiç manası yok. Soyalım seni de. Sen de Allahsız gibi koşuyorsun aslında ama başka da bir şey sen de şunu veririm. Sen nasıl Allahsız gibi koşuyorsun? Evet. İyi. Sana da silah çıkmış oldu kanki. Bu bunun mermisi miydi? Ulan diyerek şöyle bir bekleteceğim. Evet. Sizi. Tamamdır. Şunları satacağız zaten. Çok gereksiz böyle israf şeyler. Biz sana ne versek? Hayvanlar gibi koşuyorsun ama şunun accuracy daha iyi oldu. Reaction. Tırsağı sniper vermek daha iyi. Bu muydu sniper'ın? Galiba. Mermisi buydu. Sana bomba da verelim. Sen nasıl tırsacaksın? Bol bol duman yaparsın her yere. Al. Çekinme. Şunu da al.